MÜSLÜMAN'IN İSLÂM'DAKİ KİMLİK VE KİŞİLİĞİNİN HAYATA YANSIMASI. Her dönemde olduğu gibi Allah Teala Celle Celaluhu'nun yaptığı mümin tarifine muhalefet vardır. Bakınız Allah Teala Celle Celaluhu hayat mektebimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman gerek mümin olan erkek gerek mümin olan kadın için o hükme aykırı olarak işlerinde kendilerine muhayyerlik yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse muhakkak ki o, apaçık bir sapıklıkla yolunu sapıtmıştır. Ahzab Suresi 36. Ayet. Bu ayeti kerime, bizlere İslami kimlik ve kişiliğe kavuşma yolunda ve yine bu ayet-i kerimenin doğrultusunda şucu veya bucu olmayı reddederek salih amel işleyen ve insanları sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu ya davet edip ve şüphesiz ben Müslümanlardanım diyen her mümin erkek ve kadın, başlı başına bir değerdir. Çünkü bu vasıflara sahip olan mümin erkek ve kadınlar, şahsiyetlerini İslami kimlik ve kişilikte bulan bu çağın en güzel insanlarıdır. İslami kimlik ve kişilik her mükellefin kendi hayatında Allah Celle Celaluhu ayetlerini, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem in sünnetlerini şahsiyet haline getirmesidir. Başka bir ifadeyle kelime-i şehadeti gerektirmekte başlayan süreçte İslami hükümleri beşeri hükümlere karıştırmadan hayatın her sahasına taşımayı başarmaktır. Şehadet kelimesi insana İslam'ın kapısını açan bir anahtardır. Ancak ondan sonra uzunca bir süreç başlar. Bu İslam'ı hayat ve şahsiyet haline getirme sürecidir. Kişi İslam dairesine girdikten sonra hayatını kitap ve sünnet ölçüleri içinde şekillendirmeye gayret eder. Peygamber çağrısına uyup İslam dairesine girenlere kendi kişiliğinden ışıklar yansıtabilmek için yoğun bir terbiye süreci başlamıştır. Vahiy ile gelen her ilahi buyruk önce kendi kişiliğine yansımış, oradan da etrafındaki müminlerin kişiliğine aktarılmıştır. Dolayısıyla kamil manada İslami kimlik ve kişiliğe kavuşmak için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her yönüyle ve saf bir yürekte takip ve taklit etmek şarttır. Bunu yapmayanların İslami şahsiyete kavuşmaları mümkün değildir. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilmelidirler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz. Doğrusu, inanıp yararlı işler yapanlara, işte onlara içlerinden ırmaklar akan adn cennetleri vardır. Orada altın bilezikler takınırlar, ince ve kalın ipekliden yeşil elbiseler giyerek tahtları üzerinde otururlar. Ne güzel bir mükafat, ne güzel yaslanacak yer. Kehf Suresi 31. Ayet. Bu ayeti kerime incelendiğinde Müslüman tam manasıyla Kur'an ve sünnet üzere olduğu yaşadığı müddetçe bu güzelliklere sahip olacaktır. Tabii ki bu da İslami eğitim ve öğretimden geçmekle mümkündür. Çünkü İslami eğitim ve öğretim insana kendi gerçeğini tanıtır. İnsanın kendi gerçeğini tam olarak tanımasını teşkil eder. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman şuna şahit oluruz.
Kendi gerçeğini tanıma konusunda insanlar genel olarak üç kısma ayrılmaktadırlar. 1. Kişilik konusunda kendilerini olduklarından daha yukarıda görenler. 2. Kendilerini olduklarından daha aşağı görenler. 3. Kendi gerçeklerini olduğu gibi görenler. Kendilerini olduklarından yukarıda görenler. Bu zihniyetteki kişilere bir şey anlatmak veya bir şey öğretmek mümkün değildir. Çünkü öğretilecek her şeyin onlarda mevcut olduğunu dile getirerek karşısındaki muhatabının cahil olduğunu düşündüklerinden dolayı dışarıdan öğrenmeye ihtiyaç yoktur. Kendilerinde olmayan şeyler ise onlar için zaten gereksiz şerlerdir. Çoğu zaman çevremizde bu tip insanlara rastlamak mümkündür. Kur'an-ı Kerim'in belirttiğine göre bu tip insanlar ve kavimler bu yüzden helak olup gitmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimize göre kendini büyük görenlerin zirvesinde Firavun vardır. Firavun kendisini ilah, etrafındakiler de kendisine kul ve köle olarak kabul eden birisidir. Dolayısıyla kendilerini olduklarından yukarıda görenlerin karakterleri, Firavun'un karakteridir. Nitekim tarih boyunca Firavun'la aynı karakterleri paylaşanlar, hakkı ve hakikati kabulden imtina etmişlerdir. Onlara, gelin Allah'ın Resulü sizin için istiğfar ediversin denildiği zaman da başlarını bükerler ve görürsün ki büyüklük taslayarak yan çizer giderler. Münafıkun Suresi 5. Ayet. Bir nezaket ve tevazu örneği olarak fetih günü Hazreti Ebu Bekir ama olan ihtiyar babasının koluna girerek onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem götürdü. Allah Resulü Ebu Kuhafe'yi görünce nezaket ve tevazu ile, "Ey Ebu Bekir, ihtiyara zahmet vermeseydin de onu evinde ziyaret etseydik, olmaz mıydı?" buyurdu. Hazreti Ebu Bekir, "Ey Allah'ın Resulü, onun senin yanına gelmesi, senin onun yanına gitmenden daha uygundur," dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Kuhafe'yi önüne oturttu ve mübarek elini kalbinin üzerine koyarak şöyle dedi. Ey Ebu Kuhafe, Müslüman ol, kurtul. Ebu Kuhafe kelime şehadet getirip Müslüman oldu. Siret-i İbni Hişam tercemesi 4/65. Tarihe geçen bir tevazu örnekliği daha vermek yerinde olacaktır. Ben kral değilim. Kuru et yiyen bir kadının oğluyum. Fetih günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in yanına bir adam geldi. Heyecandan titremeye başlamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, sakin ol, ben bir hükümdar ya da kral değilim. Kureyş'ten kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum, dedi. Siret-i İbni Hişam tercemesi 15/65. Tevazuda zirvede bir insan olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, biz inananlara en güzel bir örnektir. İnsanlar onu kendilerinden biri olarak görürlerdi. Bir mecliste kendisine ayrıcalık tanınmasından hoşlanmaz, insanların arasına karışır, kendisine krallara yapılan muamelelerin benzerinin yapılmasına izin vermez, hatta zayıf ve aciz olmadıkça kişi, yükünü kendisi taşımalıdır, diyerek yükünün taşınmasını bile kabul etmemiştir. Onun alçak gönüllülüğü ve tevazu sahibi olan kişiliği doğallıkla çerçevelenmişti. Alçak gönüllülük perdesi altında takdir taşıyan tevazu türünden değildir. İnsanlara büyüklük taslayarak tepeden bakan, zafer ve başarı kazandığında nefsine galebe çaldığı an işte o insanın tepetaklak yuvarlanabileceği en tehlikeli olan alan uçurumun kenarıdır. Ey Adem oğulları! Kendi içinizden ayetlerimi anlatacak peygamberler gelir de kim onlara karşı gelmekten sakınır, kendisini ıslah ederse onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Araf Suresi 35. Ayet. Kendilerini olduklarından aşağı görenler. Kur'an-ı Kerim'e göre bunlar zelil insanlardır. Kendisini olduğundan yukarı görmek nasıl bir aşırılıksa aşağı görmek de bir aşırılıktır. Kur'an eğitiminde ifrat ve tefrit şeyanı tercih olmayıp istenmeyen şeylerdir. Gerek ifrat ve gerekse tefrit gibi aşırılıklar genellikle aksini doğururlar. Bu yüzden İslami ölçülerde aşırılık kabul edilmez. Aşırılıkların istenmeyen tutumlar olduğunu anlamak zor değildir. Zor olan neyin aşırı olup olmadığıdır. Bu sınırı bilmeyen insanlar bir hayli aşırı işleri normal kabul edebileceği gibi bir o kadar normali de aşırı kabul edebilir. Öyle ki, sanırım İslam toplumunun önemli sıkıntılarının büyük ve önemli kısmı buradan kaynaklanmaktadır. Bir insanın kendisini olduğundan aşağı görmesi karşımıza şahsiyet problemini çıkarmaktadır. Böyle zafiyet hastalığı olan insanların İslam'ı temsil ve tebliğ edebilmesi ve ümmete veli olup ümmet hakkında hüküm vermesi mümkün değildir. Böyle bir insandan inandığı şeyleri savunması beklenemez. Kişilik hastalığına yakalanmış insanların en bariz örneği münafıklardır. Bunların nereye, hangi fikre, hangi inanca bağlı olduklarını bilmek mümkün değildir. Bizler gibi düşünür, bizler gibi konuşur, onların dostluklarına da düşmanlıklarına da güvenilmez. Onların içleri başkadır, dışları başkadır. Bir de müminlerle karşılaştıkları zaman, biz de sizin gibi iman ettik derler. Halbuki şeytanlarıyla yalnız başına kaldıkları zaman, biz dinde sizinle beraberiz, biz ancak müminlerle istihaze edicileriz derler. Bakara Suresi 14. Ayet. Görüldüğü gibi, kendini beğenerek böbürlenen, kendisinde doğaüstü güçler vehmeden insan ne kadar tehlikeli ise, kendisini küçük ve değersiz gören zelil, inançsız insan da o kadar tehlikelidir. Bu yüzden çok dikkat edilmesi gerekir ki her eğitimcilerin kendi toplumlarına yapacakları en büyük hizmet, o toplumları kişilik sahibi şahsiyetli insanlar yetiştirmektir. Bunu yapamaz veya yapmakta geç kalınırsa o toplumun içine iflah olmayan kanser girmiş demektir. Böyle şahsiyetli kişiler bir toplumun yönetimini ele geçirirlerse bir daha onlardan kurtulmak kolay olmayacaktır. Çünkü onlar düzenlerini öyle kurarlar ki o kurdukları düzenin içinde şahsiyetli kişilerin hiçbir zaman yeri yoktur. Öyle ki şahsiyetsiz kişilik sahibi kişiler çoğunlukla korkaktırlar. Kur'an'a göre insanın kendisini büyük sanarak kibirlenmesi de kendisini küçük görerek zillete düşmesi de onun çıkmazıdır. Hatta dinin izzetini temsil eden her Müslümanın kendi adına tevazu göstermesi hoş karşılanabilir. Ama dini adına vakarını kaybetmesi hoş karşılanmamaktadır. Muhakkak ki nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Şems Suresi 9.
Ayet, hak olan kendi gerçeklerini olduğu gibi görenler. Öyle ki kendini tanıyan insan Rabbini tanıyan insandır. Kendini tanıyan insan, kendi varlığının gerçeklerini kamil manada bilen insandır. O nedir? Nereden gelmiştir? Gelişinin amacı nedir? Nereye gitmektedir? Nasıl gitmektedir? Hayat nedir? Hayatın amacı nedir? Bu amaca ulaşmak için yeterli bilgi ve donanıma sahip midir? Öyle ki insan herkesi kandırır ama kendini kandıramaz, sadece kendini avutmaya çalışır. Çünkü insan kendi yetersizliğinin bilinci içindedir. Öyle ki kul Allah'ın gani, kulun fakir olduğunu düstur edinmiştir. Ne kadar mala ve ne kadar ilme sahip olursa olsun, daima aciz ve ihtiyaç içinde olduğunun idraki içindedir. Onun hacet kapısı Allah Teala Elle Celaluhu'dur. Hayata bir imtihan için geldiğini, bu itibarla bu imtihana hazır olması gerektiğini bilir. Ona göre dünya hayatını değerlendirmekle beraber dünya hayatı bir oyun ve bir eğlenceden ibarettir. O yüzden bu yalan dünyaya gönül verip bağlanmaya değmez. Emin olunması gerekir ki ahiret yurdu dünyadan daha hayırlıdır. Çünkü ebedi hayat oradadır. Muvahhid kulun samimi bir inancı ve salih bir ameli vardır. Her türlü riya ve gururdan uzaktır. Yüzünde hep inancının vakarını görmek mümkündür. Yani sevdiğini Allah için sever, sevmediğini de Allah için buğz eder. Böyle insanların bir kişilik problemi olmamaktadır. Allah ve Allah'ın yarattıkları ile uyum içerisindedir. Öyle ki kendi gerçeklerini olduğu gibi görenler İslami kimlik ve kişilik sahibi olan insanlardır. Şunu unutmamak da gerekir ki olduğu gibi görünme veya göründüğü gibi olma erdemliliği, İslami kimlik ve kişiliğe sahip olanlar sahiptir. Biz inanan muvahhid müminlere en güzel örneklik teşkil Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve o güzide asr-ı saadetteki Müslümanlar hakiki manada İslami kimlik ve kişiliğe sahip idiler. Çünkü onlar o güzide insanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem in terbiye mektebinde okudular. Bilindiği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de İslam'ı tebliğ etmeye başladığı zaman Darun Nedve adındaki tağutlar meclisiyle karşılaştığı zaman vakit geçirmeden hemen Darül Erkam'ı kurdu. Darül Erkam, Müslümanları şahsi kimlik ve kişiliğe kavuşturan şerif şahsiyet mektebidir. Çağdaş Darun Nedvelerin kuşatması altındaki beldelerde Müslümanlar tarafından Darül Erkamlar, salih ve salihalar oluşturulmadan İslami kimlik ve kişiliğe kavuşulması mümkün değildir. İslami kimlik ve kişiliğe kavuşmak isteyenlerin yapacakları şey çağdaş Darun Nedveler karşısında Darül Erkamları oluşturmaktır. Yeri gelmişken şunu da söylemekte fayda vardır. Darül Erkam'ı oluşturan bireylerin tümü kendilerini bu davaya adamış müminlerdir. Öyle ki adam işinde, ticaretinde yorgun bir şekilde akşamları dinlenmek için evine geliyor, düşünce jimnastiği yapmak için bir saat vakıfa veya başka bir yere gidiyor, sonra da buraya Darül Erkam diyor. Halbuki buraya Darül Erkam demek yanlıştır. Çünkü Darül Erkam, kendilerini Allah'ın davasına feda eden insanların hak davasını nasıl ortaya koyacaklarını kararlaştırdığı yerin adıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: İnsanlar içine karışıp da onlardan gelecek sıkıntılara katlanan Müslüman, insanlara karışmayıp onlardan gelecek sıkıntıya sabretmek durumunda olmayan Müslümandan daha hayırlıdır. Ahmet bin Hanbel, 5. 365. Hira Dağı'ndaki mağaraya çekilip tefekkür etmesi, insanlığın halini düşünmesi, dünyaya kapılmamayı salık vermesi, nefis tezkiyesi için ihsanı tarif etmesi ve Hazreti Ayşe'nin çokça ibadet edişi karşısında, geçmiş ve gelecek günahların bağışlanmış değil mi sözüne karşın Allah'a şükredici kul olmayayım mı sorusuyla cevap vermesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in hayatında ruhi hayata ve nefis tezkiyesine verilen ehemmiyetin bir göstergesi olarak kabul edilmiştir. Değerlendirme. Siret yüze yansır. Öyle ki görünümü güzel olmayan öyle insanlar vardı ki duygularıyla, düşünceleriyle, hareketleriyle bir bütünlük arz edince detayları görmez. O bütünleşen güzelliğe gönül kapılarını açıverirsiniz. İç dünyasındaki güzelliğin simaya aksetmesiyle sevimli ve sıcak geliverir. O, insan ve pek çok güzele tercih ediliverir. Bu hakikat en güzel ifadesini Hazreti Ömer'in şu ifadesinde bulur. Kim kendi iç dünyasını, gönlündeki duyguları güzelleştirirse, Allah da onun iç dünyasını güzelleştirir. Siret, yüze yansır. Yani insanın yaşadığı hayat, geçen yıllar, kökleşen duygular yüzde izler bırakır. Bu izler kişinin inancı, zekası, şuur altında biriktirdikleri, duyguları ve tuttuğu yol hakkında bizlere ipucu verir. Bununla beraber yapılan bir iyilik, işlenen güzel bir davranış, düşünülen bir hayır o anda bile yüze bir aydınlık ve huzur ifadesi verir. Ebu Ubeyde'nin dişinin eksikliğine rağmen yüzünde görünen güzellik, ruhunda taşıdığı o güzel hasletlerin, imanındaki samimiyetin ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in ardı sıra yürüdüğü yoldaki istikametin bir tezahürüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah bir kimsenin içinde sakladığı duyguların örtüsünü yüzüne giydirir. Bu duygular hayırlı ise yüzüne giydirilen örtü de hayırlı, şerli ise o da şerlidir. Muhtasar İbni Kesir 3/355. Taberani'den. Sonuç olarak kişinin nüfus cüzdanının dinhanesine İslam kelimesinin yazılması kendisini İslami kimlik ve kişilik sahibi yapmaz. Kişiyi İslami kimlik ve kişilik sahibi yapan tevhid inancı ile salih amelleridir. Bu münasebetle diyoruz ki, İslam coğrafyasında İslami hükümleri hayatın her sahasında uygulama konusunda tağutlardan daha tehlikeli olanlar, İslami kimlik ve kişiliklerini kaybetmiş ve kaybetmiş oldukları İslami kimlik ve kişiliklerini aramayan Müslümanlardır. Zübeyde Nalbant, Vuslat Dergisi, Ağustos 2024 sayı 278.